Lan mal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adını unuttum. Sen söyle kanka.
Death Run oynuyoruz.
Death Run oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda bu var.
Ben. Adım Görkem.
Görkem.
Tea.
Az.
Kanka şu an sende gösteriyor mu yapacağın şeyleri gösteriyor mu şu anda?
Ha şey, Team Fortress'teki gibi. Ha, görünüyor görünüyor. Kanka Team Fortress'teki Fortress.
Tamam. Aynen. Remember diye şu an gösterdi değil mi?
Hı hı. Sen söyleme, boşver.
Aynen.
Ben görüyorum zaten.
Kanka böyle yerler var işte. Adamlar tuzak muzak kuruyor.
Biliyorum.
Tamam, anladın sen ya. Şey 5, 4 ve 6'daki şeyleri nereye attığını... Aa, son 2 en sevdiğim mapmiş lan. Yeni fark ettim. Orada nereye attığını gösteriyor ya.
Ya biliyorum kanka, ben oyunu oynadım 4-5 kere.
Bak direkt giderken kanka şuradan şerefsizler kesin ok atacak. Ok atacak.
Tamam.
Kanka dibe girme, en geriye geç. Öyle direkt adam arkasında başlayınca nereye gittiğini göremiyorum. Ben en arkadayım şu an. Duvara yaslanıyorum. Duruyorum. Git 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 git. Git. Ve yem oku. Adam. Ben geçince bana niye atıyorsunuz ya?
<laughs> Ben niye gidiyorum kanka?
Adam geçince atmıyor, ben geçince bana vuruyorlar ya.
Kanka
O zümrütlü şeylerden zıplıyorum falan filan. Hoppa.
zümrüt.
Ha.
Aa. Kanka yukarı zıplayanı yok mu bu zümrütlerin?
O zümrütün üstünde duruyorsun, zıplıyorsun işte. Aşağı düştüm.
Hmm. Oy ya. Anana. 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 Aa!
Ananı. Atladım. Atladım. Atladım.
Kanka Solok nereye götürüyor tam olarak?
Kim attı? Ne?
Solok nereye götürüyor tam olarak?
Solok mesela sola döndün ya. Basıyorsun kanka, sola yolluyor seni.
Sola, sağma falan.
Bir tarafa dönersen oraya yolluyor mu?
İleri yok mu? İleri yok mu?
İleri yok. Ortadaki var ama o ileri atmıyor. Geriye atıyor. Kendi birden böyle gidiyorsun ya. Kendi döndüreceğim bir basacaksın arkaya atacak seni. Öyle anladın mı?
Ha şöyle, tamam, okey.
Direkt 360 çeker gibi. Oğlum oyun 60 saniye sonra bitecek. Bu oyunlar da çok sürüyor ya.
Ne? Kanka.
Bir şurada bir hareket yapmışım. Çık. Ver. Hop.
Hiç bilmiyorum kanka.
Ana düştüm ya. Düştüm ya. 7 canım var abi ya.
Aman ya. Düştüm. Hayır hayır, yeniden doğ. Yeniden.
Kanka sade Lives diye bir şey var. O birken bir daha ölürsen bir daha doğmazsın ha.
Ne?
Dikkat. Lives diye bir şey var solda.
Solda.
Lan düştüm ya.
Bitirdim kanka.
Oha lan ben bitiremedim.
<laughs> Kanka benim parkurum iyi.
Abi ben şu an Minecraft'ım hayvan gibi kasıyor. Neyse ben de bilmiyorum. Kaç FPS? 20 FPS. Siktir git.
Bak abi açılmamış tuzağa ben geçince bak.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar da.
Açılmamış tuzağa ben geçince açıyorlar. Bugün Caner'le oynuyordum yani. En sinir olduğum şey. Bu arada 5. oldum, tebrik ederim.
Ben kaçıncıyım?
5. Oldun ya 5. Birinci kanka chatte yazıyor 5. 1.
Tamam.
The
Arkadaşlar ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Kanka dur. Ay ben seni.
<laughs>
Kanka işte öyle falan filan.
Kanka sağındayım.
Bu bir sövüyor anlat.
Görünmez oldum. Kanka serverdan mı?
Kanka burada işte.
Aa, sen mi seçildin?
Hayır. Hayır hayır. Şeyi gösteriyor bana. Map'i. Sen de gösteriyor mu map'i?
Bana göstermiyor.
Benim ayarlı çünkü sana da ayarlarız.
Yok, ayarlama. İstemiyorum.
Aa bura çok sıkıntılı ya.
Şöyle bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Gidiyormuş gibi yapıp da geri kalkacağım.
Bunun sonu çok şey acayip kötü ya. Oraya yapmak çok.
Tamam mı?
2, 1 ve go. Tışın.
Bu neyin kafasında arkadaşlar?
Ben niye yürüyemiyorum?
Çok merak ettim.
Aa kanka yürüyemiyoruz da ilk defa. Normalde yürümemiz lazım biliyorsun değil mi?
Şimdi yürüyebilirsin.
Hop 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 bili hop bili böyle cüp bili hoppa.
Bilirsin. Hadi cuppalar. Gelsin bağcılar. Welcome to cehennem ulan. Oh.
Ta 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 ta. Geçtim bir tanesine.
Tutu tuta. Sen tutu tuta demedin değil mi lan?
Hua. Aa geçtim onda. Hua. Ananı geçemedim ben bunu. Aa geçtim.
<laughs>
Kanka zümrütlerdeyim ben. Burada dur. Şuraya atla. Şurada dur. Şuraya atla. Biri bu map'te geçen helal olsun amına koyayım. Geçmişler de helal olsun.
Adam sırf bana tak. Ana atlamışım.
Hop hop hop.
Ana.
Hop hop hoppa. Vere cuppa la
Uuu, vere hu, vere hu.
cuppa la atladım valla. Kanka ben şu an üçüncüyüm veya dördüncüyüm.
Hop. Hoppala, hadi cuppala. Gelsin. Bağcılar. Ben bağcılara taktım bugün lan. Türkiye'm.
Bağcılar. Ne?
Ha? Türkiye'm dedim.
He, gelmiş. Geçtim.
Tamam.
Aa kanka ben sona geldim. Bir tane adam bitirdi.
Hadi bağcılar, welcome to cehennem.
Gitme gitme abi gitme.
Kanka.
Gitme. Abi üçüncü olmam lazım. Gitme.
Ben mi?
Ya niye gidiyorsun ya? Hayır adam önümde.
Ananı satayım.
Mal düştü.
Bitirdim. G.
Amına koyayım.
Lan.
Yine 5. olamadım. Welcome to the cehennem ulan. Welcome to cehennem.
Kanka. Kanka baka bak. Geçemiyorum.
<laughs>
Yanımdan geçtin. Baka gördün değil mi kanka?
Evet, seni gördüm kanka.
Ya abi bu ne ya? Sikerim ya. Ben bir daha oynamıyorum. Yeter ya. Ya abi ben birinci oluyordum ya.
<laughs>
Ya geçemedim bile sırlamaya ya.
Tamam kanka, sakin. Sakin kanka, sakin, tamam.
Ya.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Sokarım ya.
Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Videolarımızın altına inerek videoyu beğenip abone olup sosyal medyalarda paylaşırsanız sevinirim.